Herkese merhabalar. Bu video normalde video başlığını internete yazan kişilerin karşısına çıkacak bir şekilde ulaşılacak. Lakin ben bu videoyu bugün çekme amacım hem kanalda bana çok fazla gelen bir soru olduğu için hem de tam şu final dönemim kanalı boş bırakmamak adına kısa bir birazcık kinayeli birazcık mübalağalı bir video çekmek için hem de soruya cevap vermek için ve tabii ki de aslında birazcık da amacım şu anda şu e, sallantısını mesela hafiften şöyle bir sallayalım mesela. Şöyle bir sağa sol falan da yapalım. Yeni kamera aldım. Birazcık da onu denemek için hem montajını görmek için bakalım nasıl bir dosyalarda nasıl sıkıntı çekeceğim. Dosyaların kodeklemesiyle ve constant frame rate mi çekiyor, ne yapıyor hiçbir bilgim yok. Hiçbir ayar bile yapmadım. Otomatiğe aldım ve çekiyorum şu anda. Hatta mesela şunları da deneyeyim. Yani güzel gibi, bilmiyorum. Bakalım hem de bunun için. Konumuz ne? <laughs> En çok gelen sorulardan biri. Bilgisayar mühendisliği. Şimdi ben bilgisayar mühendisiyim. Kanala takip edenler biliyor. Hatta yükseğimi yapıyorum. En çok gelen sorulardan biri. Bunu dediğim videoların altına en çok gelen yorumlardan biri. Bilgisayar mühendisliği okumasam da yazılım kurslarına gitsem. Direkt aslında büyük ihtimalle bunu başlığa koyacağım ama bu sorunun farklı türleri var işte. Bilgisayar mühendisliği değil de yazılım mühendisliği okusam, bilgisayar programcılığı okusam, onu okusam, bunu okusam veya direkt Bilge Adam kurslarına gitsem olur mu? Bakalım olur mu? Şimdi bunun sorulmasının aslında birkaç tane e, sebep de değil. Birkaç tane ortam oluşturan böyle bir ne bileyim kötü durum var. Bir, öğrenci liselimiz diyor ki ben mühendis olmak istiyorum. Tamam, güzel. Aynı zamanda ailesi diyor ki mühendis olacaksın. O yüzden zaten başka bir şey zaten o çocuk diyemiyor. Tamam, o da iyi. Diğer bir durum, bilgisayar mühendisliğini parasıyla bitirmiş, tezini bitirme projesini parasıyla yaptırmış, derslerle alakası olmayan, abuk subuk boş beleş insanların mezun olduktan sonra nargile kafe açması, siyasi partilerin gençlik kollarına girmesi falan sebebiyle bir kahvehanelerde konuşulan bilgisayar mühendisliğinin vakti bitti gibi gerizekalı cümleler var. Bunlardan haliyle çocuk aklı ne oluyor ne bitiyor büyüklerini dinlemek istiyorsun. Bana da çok fazla söylendi. Bilgisayar mühendisliğinin vakti bitti, geçti falan diye. Bu tarz cümleleri de çocuk tabii sorguluyor, acaba öyle mi falan diye. Bir de o var. E diyor ki ama ben yazılımcı olmak istiyorum ki bunu da burada da yine bir parantez açayım. Şimdi yazılımcı olmak istiyorum cümlesinin arkasında yüzde doksanı diyebileceğim bir oranda yazılımcı olma isteği yok. Ben bilgisayardan anlıyorum. Chrome'u güzel açabiliyorum. Chrome eklentileri kullanabiliyorum. AdBlock falan yüklüyorum. Ne bileyim işte oyunlara eskiden crack yapıyorduk. İşte Steam'den oyun başlatma menüsüne giriyorum. Oraya no with frek yetmiş beş falan yazıyorum. Gibi böyle <laughs> sadece klavye kullanmayı bilmek olarak kategorilendirebileceğimiz bir durum var.
Bir de gerçekten de evet arkadaş, ben bu teknoloji çağında, bilgi çağında, internet çağında dünyaya, ülkeye bir şeyler katmak istiyorum. Bir şeyler üretmek istiyorum. Evet, bir yazılım yapmak istiyorum deyip daha lise çağından bir şeyler yapmaya başlayan. Hatta benim çok güzel yorumlarda görüyorum, daha ilkokul çağından bir şeyler yapmaya çalışan. Abi ben Python öğrenmeye çalışıyorum. Öğrendim, şunları yapmaya çalışıyorum falan filan diyen kişiler de var. Onlar da bir yüzde onluk, yüzde yirmilik gerçekten yazılımcı olmaya hak eden, en azından benim görüşümde kişileri oluşturuyor. Şimdi bunlar farklı videoların konusu. Bilgisayar mühendisliği nedir? Yazılımcı nedir? Kim olmalı? Kim olmamalı? Eğer gerçekten istiyor musunuz? Mesela bunlar ayrı konular ama benim de şu kamera yani üç yüz gram ama yani kolum e, pert olduğu şu dakikalarda artık çevirip iki elle tutup size kinayeli mübalağalı böyle çok e, yorumlarda abartmamanız gereken, sadece haha deyip geçmeniz gereken son haftadaki üç tane final sunumumdan. Yüksek lisans da olsa lisansta da bunlar gösteriliyor, merak etmeyin. Küçücük kısımlar göstereceğim. Şimdi bilgisayar mühendisliği deniliyor. Bilgi adamdan ben Java kursuna gitsem olur mu? Bakalım olur mu? Döndürüyorum kamerayı. Ve şimdi monitör birazcık yukarıda kaldı. O yüzden bana birazcık yukarıdan aşağı bakacaksınız ama zaten yani çok küçük böyle örnekler vereceğim. Abartılacak hiçbir şey yok. Tamamen olayı hiç bilmeyen birisine bakın bunlar da var diyebilmem için tamamen denk gelen son hafta yaptığım üç tane sunumdan küçücük yerleri seçtim. Yani hiçbir abartılı durum yok ki zaten bunu da şundan sebep diyorum. Yani aşağıya gelip lisans veya yüksek lisans seviyesindeki bir bilgisayar mühendisi gelip de ulan bunları mı gösterdin demesin. Ben bunları hiç konuyla alakası olmayan kişilere sadece Hello World yazmaktan ibaret olmadığını göstermek için gösteriyorum. Şimdi burada bu aslında en e, düşük örneğimdi. Niye bundan başladıysam da ekranda bu açık kalmış. Bundan devam edelim. Bakın burada Big O denilen bir şey var. Bakın onun da açıklamasını başka bir slaytta yaptım da. Big O Notations diye bir konu var. Başlı başına ciddi söylüyorum. Sırf bu konuyu bile zaten bir insana bir sene okutabilirsiniz. Nedir? Şimdi sayısalcıları birazcık göstermek istersem şimdi düşünün, girdi çıktı olarak düşünün. O functions çıktıyı burada size gösteriyor. Sizin lineer olarak arttırdığınız girişi çıkışının ne kadar karmaşıklaştığını gösteriyor. O bir, yani ne girerse girsin çıktısının bir olduğu bir fonksiyon düşünün. Çıktısı asla karmaşıklaşmaz. O yüzden en verimli algoritmalardan veya hadi o kelimeyi kullanmayalım, en verimli fonksiyonlardan biridir. O n diyelim, yani siz ne sokarsanız çıktısı da o karmaşıklıkta olan, yani siz oraya bir sokarsanız çıktısının da bir karmaşıklığında olan, yüz bin sokarsanız yüz bin karmaşıklığında olan bir fonksiyon ise kabul edilebilir, fair bir fonksiyondur. Ama n kare, iki üzeri n, n faktöriyel gibi, yani üsteller vesaire gibi durumlarda olay patlıyor. Neden? Mesela en basitinden. Hatta bu slaytta da belki örneğim olabilir. Aha da gezgin sırtçı.
Mesela gezgin satıcı problemi nedir bir araştırın. Şimdi bilgisayar mühendisliği sırf bunu bile araştırsa zaten anlıyorsunuz ki öyle Java'da Hello World yazmakla alakalı bir meslek değil. Bakın buradaki hikayenin on farklı şehirden bahsediyoruz ve bunu ihtimallerinden bahsediyoruz. on farklı şehre gidilecek. on farklı şehre kaç farklı şekilde gidebilirsiniz? Bunu anlatan bir problem. on faktöriyel şekilde gidebilirsiniz. on faktöriyelin sonucu ise bakın on tane şehirden bahsediyorum. Sonucu ise üç milyon altı yüz yirmi sekiz bin sekiz yüz. Şimdi bu örneği uzun uzun minibüsçü örneğinden falan anlattım da direkt oraları siliyorum. Bu kadar anlatmanın alemi yok. Geçelim. Hiç gerek yok. Mesela P N P problemler. Bilgisayar mühendisliği için eskiler matematik mühendisi derler mesela. Yani bilgisayar mühendisliğinde sadece Hello World görmüyorsunuz. Bunun üzerinde çok durdum. Kaç dakika olmuş? Sadece benim ekranımda altı dakikası. Bir iki dakika veririm. Ondan sonrasını verir geçerim. Şimdi bu slaytı hadi kapatalım. Mesela başka bir tanesine geçelim. Markov Chain yapısını kullanarak yazılım testleri. Konu başlığı bu. Bence yeterince karmaşık zaten. Metropolis Hastings metodundan bahsedelim mesela. Markov zinciri Monte Carlo yöntemlerinden bir tanesi. Yani şöyle bir fonksiyonu sağlam bir lisedeki sayısalcı dahi görmez. İntegral, türev, limit konularında yani şu tarz şeyleri o bile doğru düzgün görmez. Yani sanmayın ki lisedekinden daha düşük bir şey görüyorum. Hayır, öyle bir şey yok. Ve bu mesela ne? Bu, bu fonksiyonlar ne işe yarıyor? Bu ne işimize bizim sağlıyor dersiniz. Bakın mesela bizim ulaşmak istediğimiz uygulamamızın ulaşması gereken, yani testimizin ulaşması gereken gerçek uygulamanın senaryosu bu hatalarıyla veya hatasızlığı doğru çalışmasıyla alakalı olabilir, fark etmez ama doğru senaryo burada mavi grafikle gösterilmiş. Bu da yine sayısalcılar anlattığım bir nokta. Maalesef grafik okuma ülkemizde çok düşük, sayısalcılar bile doğru düzgün okuyamadığı için bu cümleleri T M C veya sözelcilere kuramıyorum. Metropolis Hastings algoritmasıyla biz elimizde doğru veriler yokken, yani direkt bu uygulamaya ait veriler yokken benzer, en herhalde basit şekilde böyle anlatabilirim. Benzer yerlerden kendimize bir veri seti oluşturuyoruz. Bir dağılım oluşturuyoruz ve bundan ne kadar fazla varsa, elimizde mesela yüz tane örnek varsa bu kadar alakasız bir sonuca ulaşıyoruz. Ama mesela atıyorum beş bin tane, elli bin tane, on bin tane bundan varsa asıl olması gereken test senaryosuna bu kadar yaklaşıyoruz. Bu ne zaman işe yarıyor? Direkt uygulamayla ilgili veya o sistemle ilgili direkt elimizde gerçek veri girişi yokken falan filan, neyse işte çok abartı ne giriyorum işte alın onun yerine diyoruz ki biz onun yerine işte cevap bu yani. İsteyen okusun, ne anlatıyorum ben burada, örnek vermeye girmişim videoya, boşu boşuna bir dört dakikada bunu anlattım. Geçelim mesela Karnaugh haritaları. Ben lisede Karnaugh haritası gördüğümü sanmıyorum çünkü lisede lojikle alakalı hiçbir şey görülmemişti. Lisans hayatınız boyunca ilk seneden itibaren göreceksiniz. Mesela Karnaugh haritaları diye bir şey göreceksiniz. Lojik ifadeleri gerçekleştirmek için, gerçeklemek için. Böyle bunları kutucuk kutucuk yapıp yapıp duracaksınız. Böyle bunları buralardan alacaksınız. Çaprazlama ol-, olmaz falan filan. Don't care condition'lar falan olacak. Burada böyle x'ler olacak. Bunları kendi O, o anki durumunuza göre. Bunlar çok basit örnekler tabii. Bunların bu kadar halleri olunca bayağı zor oluyor. Yani Quine McCluskey metotları falan oluyor. Yani burada yazılımla alakalı hiçbir şey yok. Şu slaytta yazılımla alakalı hiçbir şey yok. Tamamen saf bilgisayar mühendisliğinin konularından olan lojik var. Minterm, maxterm bunlar lisede gösteriliyordu diye hatırlıyorum ama emin de değilim yani. Bunları bir doğruluk tablosuna yerleştiriyorsunuz. Bunları sadeleştirmek için böyle birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım var. Kaç tane bir içerdiği, nerede o, var mı öyle bir tane örnek? Aha da burada. Üçüncü minterm'deki lojik bir sayısı iki tane vesaire, bunları böyle ayırıyorsunuz. Böyle matematiksel bir formülle bunu gösteriyorsunuz. Alın burada mesela lisans hayatınızda bunların hepsini göreceksiniz. Bakayım yani birkaç tanesi hariç hepsini göreceksiniz. Encoder'lar, decoder'lar, multiplexer'lar, demultiplexer'lar vesaire. Hani yazılımın hiçbir alakası yok. Combinational lojik devreler, kombinasyonel e, devreler. Bakın bunu ilkokulda gördünüz, ortaokulda bile değil, ilkokulda gördünüz. Bunun bir de ayrıntısına ineceksiniz. Şimdi benim ekranımda ekran kaydım bile on iki dakikayı geçti. O yüzden ben bunu böyle bir keseceğim, biteceğim, kurgulayacağım. Böyle on dakikanın altında bir video olarak size vermeye çalışacağım. Bu videodan ne çıkarıyoruz? Bilgisayar mühendisliği kesinlikle katiyen asla hiçbir mühendisliğin asla ve katiyen kurslarla edilemeyeceği gibi bilgisayar mühendisliği de hiçbir kursla edinilemez. Bu imza yetkisiyle olan bir olay değil. Mühendis disiplini almak ayrı bir şeydir. Bilgisayar mühendisliği için konuşursak algoritma öğrenmek, algoritma kurabilir seviyeye gelmek, analitik düşünce zekanızı geliştirmek, bunlar apayrı şeylerdir. İki satır kod yazıp Hello World ekrana basmakla yazılımcı yani olur diyeyim, yani ne diyeyim ki, yazılımcı olursunuz diyeyim. Eğer yazılımcılık böyle aşağı bir seviye ise yazılımcı olursunuz. Yazılımcılar da kendi aralarında, yani şu anda bahsettiğimiz yazılımcılar da kendi aralarından mesela WordPress'çileri küçültürler böyle. WordPress'çi derler. Ama mühendislik ayrı bir şeydir. O kahvehanelerde <laughs> bilgisayar mühendisi, bak söylerken gülüyorum, devri bitti gibi salak saçma cümlelere inanmayın. Öyle bir şey yok. Bugün bilgi çağındayız, internet çağındayız. Asıl bugün zamanı. Ha, bu cümlelerin gazına gelip de bilgisayar mühendisliğine girmeyin. Bakın ben girdiğim sene Türkiye'de otuz beş bin bilgisayar mühendisi vardı. Şu anda her sene otuz beş bin mezun veriyor. İnanılmaz bir rekabet içindeyiz. Sağlam bir bilgisayar mühendisi hiçbir zaman rekabet içinde olmaz. Her zaman aranan adam olur. O net bir şeydir. Lakin para var diye bu işe girerseniz de hiçbir çok net bir şekilde bok olamazsınız. Onun da böyle küçük bir videoda kesinliğini vereyim. Ayrı bir videoda bilgisayar mühendisliğini, yazılım mühendisliğini vesaire karşılaştırdığım bir video çekeceğim. Bir gün çekeceğiz inşallah. Senelerdir istiyorsunuz ama böyle bir detaylı güzel bir video olmasını istediğimden de senelerdir ben de erteliyorum. Böyle araya küçük küçük videolar veriyorum. Hatta sağ üstteki kartlara koyayım. Daha önce de bilgisayar mühendisi, elektrik, elektronik mühendisliğini falan karşılaştığımız videolar da oldu. İstanbul Üniversitesi benim üniversitem. Onu şu anda gerçi yeni adı Cerrahpaşa falan filan oldu da. Ondan bahsettiğim bir video var. Onu da yine sağ üstteki kartlara ekleyeyim. Ve son olarak da diyeyim ki bu bir mühendislik ve Yani ben girdiğim sene belki üniversitelerde en zirvede değildi ama ben mezun olurken kendi üniversitem dahil olmak üzere neredeyse bütün üniversitelerde en yüksek sıralamaya sahip mühendislik bölümü olan bir mühendislik. Bu gidip de öyle onun kursu bunun kursuyla iki satır kod yazılabilecek hale gelinip de olunabilecek bir meslek değil. O diploma elinizde olacak ve o diplomayı hak ederek almış olacaksınız. Ancak öyle olur. Şimdi kapanışı yine bununla yapayım istedim. Dediğim gibi bu bir deneysel video, böyle ben montajda neler yaşayacağım onu görmek istediğim bir video. Bu video işinize yararsa beğendiyseniz şöyle bir elimi şuraya koysam böyle güzel bir fokus alır mı mesela? Almadı. Evet. Bu beni üzer. Ama böyle yapınca aldı mesela. Yo, böyle de bozdu. Neyse, beğen butonuna basın ki bana destek olsun, kanala destek olsun. Şunun bir ayarlarını da otomatikten çıkartıp manuel aldığımızda neler olacağını birazcık göreceğim. Bir kamerayı birazcık öğreneceğim. Bu tarz videolardan haberdar olmak için de tam şuraya böyle bir, bir tane İngilizce bir tane Türkçe kanalımın abone ol butonlarını koydum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.